Buradaki en güçlü kişi kim?
Ne oldu lan?
Ben. Hayır, ben.
Ömer.
Tabii ki de ben. Ya dayı sen bir yürü git Allah aşkına. Sen asla güçlü değilsin. Nasıl güçlü değilim lan?
Hı?
Al.
Ömer.
İşte bu yüzden. Ne yaptın lan sen elma?
Mama geldi.
Sen az önce katil oldun biliyor musun? Biliyorum. Lan, ne yaptın lan sen? Ne yaptın? Oğlum bak. Bak kavga çıkartma. Altı üstü göstermek için yaptım. Ama gel bildiğini öldürdün adamı. Eh yeter be. Seni de öldüreceğim. Oğlum bak beyler kavga çıkartmayın işte.
Şey yapma, onu yedirme. Onu bak yemiyor zaten. Boş ver.
Aa, elim koptu. Ha, ne yapacaksın şimdi? O senin en iyi arkadaşındı lan. Nasıl öldürürsün? Manyak mısın sen?
Kim var orada?
Evet manyağım.
Kim o? <laughs>
Yumruk atamadı salak.
Kim o?
Daha tekme atarken ayağın kırılıyor be.
Kaç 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 kaç.
Her yerini kırarım bak. Seni sevenler için üzgünüm.
Ateşi zehir
Yuttu. Bu. Yuttu. Allah.
Yok.
Seni geberttim. Lan.
Ateşi yok.
O da direndi.
Anlatın, ateşi yok değil.
Hepsi senin yüzünden robot. Bütün kavgalar senin yüzünden çıktı.
Onu yemedi senin getirdiğini.
Ulan.
Senin getirdiğin yoğurdu da yemedi.
Yeter be. Hı. Gel lan buraya.
O senin getirdiğin yoğurdu da yemedi. Bizim yoğurt daha güzelmiş.
Yuttu.
Ekmek o işte he, onu sevmedi. Yok.
Ay.
Anneanne. Anneanne.
Oh. Ben ne yaptım lan?
Ateşi yok yok.
Ben ne yaptım? Suratım. Oh. Oh. Suratım. Kaktüs iyi misin? Hayır.
Çıkardı çıkardı.
Lan mısır ne yaptın lan sen?
Yemedi.
Hayır.
Etti.
Böyle parçalarım işte.
Yemedi çıkardı.
İşte böyle parçalarım insanı.
Verdim ona. Ekmeği de yemedi, yoğurdu da yemedi senin getirdiğini.
Ulan ben insan değilim, yiyeceğim. Her neyse artık.
Benim yoğurdu yiyor.
Ugh.
Anne hani anne?
Rın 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 rın.
Kızlar anlatın şuna ya.
Dog Day gibi oldum.
O bir şey getirmiş, onu çocuk hiç sevmedi.
T. C.
Oh. Oh.
Yoğurt benim Benim yoğurttan yiyor.
İyi misin kaktüs?
Senin yoğurttan yemiyor.
Değilim iyi falan.
<laughs> Nasıl anlatayım sana ya?
Ah, İnşallah.
Kimse yok mu orada?
Ölür herkes. Ne diyorsun lan sen?
Yedi yedi yedi. Başka yedi. Senin getirdiğini yemedim.
Seni yemek bu kadar basit işte.
Anne nerede anne?
Kızlar bakınsana bana.
Evet.
Bizim aileden en güçlü kişi olarak benim, tamam mı?
Yemedim.
En güçlü kişi benim. Bizim ailedeki en güçlü kişi benim kesinlikle.
Onu ben bile bana tadına baktım, onu ben bile sevmedim ki. Tatlı değil ki, güzel değil.
Ah, biliyorum aramızdan en güçlü kişi sensin.
Verdim.
Ah,
Verdim, verdim.
ay.
Anne nerede?
Evet. Ah. Aramızdan en güçlüsü kesinlikle o.
Verdim, verdim.
Sizin aileden en güçlü kişi kesinlikle o yılan.
Hiç durmuyor ha.
O bizi buldu.
Sizi sevmedim.
Senden ne işi var?
Aranızdan en güçlü kişi oymuş. Neyse. Öbür bölümde zaten tekrardan gelirsiniz.
Bak, Dedesi orada.
Hadi bakalım. Ahem. Evet. Bir tane de book biliyorum ben. Şöyle.
Altın, sildim, altını da değiştirdim.
Evet. Karpuzun bildiğin içini göreceğiz şimdi. Stop posting about power. I'm trying to see them. My friend TikTok is the power. And I said power, power.
He, pişirmişsin çocuğun babasını gene.
And the shit power.
Pişiriyor bana yolluyor.
Islam power. Islam ne power, power.
Hı?
Evet, aranızdan en güçlü, ailenizden en güçlü kişi o yılanmış.
Ne oldu?
Adı üstüne zaten Godzilla.
Abi nerede?